Sımsıcak tariflere mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere zencefilli, tarçınlı, mis gibi kokan, çam ağacı, Noel Baba, kurabiye adam gibi yılbaşı figürlü kurabiyeler yapıp üzerlerini süsleyeceğiz. Bu kurabiyelerini sevdiklerinize, çocuklarınıza yılbaşında hediye olarak verebilirsiniz. Hatta çocuklarınızla bile süsleyebilirsiniz. Hazırsanız başlayalım. Önce burada yüz seksen gram tereyağım var. Buzdolabından çıkarttığım için ben biraz ılık fırında ısıttım. Onu şöyle kabımıza alıyoruz. Bir su bardağından iki parmak eksik pudra şekerim. Bir yumurta sarısı. Önce bunları güzelce bir eziyoruz. Şimdi içine yemek kaşığıyla üç kaşık pekmezim var. Onu koyuyorum. Üzüm pekmezi koyuyoruz. Bir tatlı kaşığı zencifilim, bir tatlı kaşığı tarçın, bir şekerli vanilin. Onları da böyle bir karıştıralım. Bir paket kabartma tozumuz var. Onu da döküyorum kabın içine. Şöyle kenarlarından iyice hiç bırakmadan. Burada üç su bardağı, üç su bardağı klasik unum var. Yavaş yavaş koyuyoruz, kontrollü. Ben size ne kadar gittiğini sonunda söyleyeceğim. Bu etapta elimi sürüyorum. Daha güzel bir hamur olsun diye. Çok güzel bir hamur olacak. Tart hamuruyla çok benzer. Biraz daha alıyorum. İyice yoğuruyoruz. Hamurumuz iyice oldu.
Fazla yoğurmuyorum. Tereyağı olduğu için iyice cıvımasın. Şimdi ben bu hamuru şöyle buzdolabı poşetinin içine koyup buzlukta bir on dakikaya yakın dinlendireceğim. Sertleşecek. Hamurumuzu buzdolabından aldık. Şöyle çıkartıyorum. Bir yağlı kağıt serdim tezgahın üstüne. Bir de hamurumuzun üstüne seriyoruz. Ve bunu merdane ile yavaş yavaş açıyoruz. Aynı tart hamuru gibi. Bir milimden az olmamak üzere inceltiyoruz. Evet, hamurumuzu açtık. Yeterince inceldiler. Şimdi bunu kalıplarımızın üstüne koyup kalıplarımızı teker teker çıkartacağız. Şöyle kenarlarındaki fazlalıklarını alacağız. Bunları gene açıp tekrar kalıba vuracağız. Şöyle bakın, şu an yıldızı aldım. Tepsimize koyuyorum. Çok çabuk zedeleniyorlar. Dikkat ederek şöyle bakın, çok güzel bir yıldız. Hamuru hiç ziyan etmiyoruz. Tekrar açıp tekrar yapacağız. Bakın geyiğimiz. Şimdi bunu koyuyorum tepsiye. Şöyle kurabiye adamımız. Bunu da tepsiye alıyoruz. Hepsini böyle tek tek alıp tepsimize çıkartıyoruz. Evet, e, tepsimize kurabiyelerimizi dizdik. Bu hamurdan tam iki tepsi kurabiye çıktı. Şimdi ilkini hemen fırına veriyorum. yüz seksen derecede alt üst ayar fırında on üç dakika pişecekler. Kurabiyelerimizi fırından aldık. Çok güzel oldu. Hemen çıkartmıyorum. Çok sıcak. Sizler de çıkartmayın, kırılabilir. Biraz sonra soğuduktan sonra çıkartacağım. Süslemesini yaparken beraber olacağız. Şu an kurabiyelerimizi aldık. Bakın görüyorsunuz. Şimdi bunları boyayacağız sizlerle.
Elimde marketten almış olduğum şöyle süsleme glazürü var. Bundan birkaç renk birlikte çıkıyor. Bunlarla birlikte kurabiyelerimizi süsleyeceğiz. Bakın şimdi çam ağacı. Bunu istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Siz kendiniz istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Hatta çocuklarınızla birlikte çok mutlu olurlar. Bakın ne kadar güzel, görüyor musunuz? Şimdi biraz da sarı ekleyelim. Işıltı verelim ağaca. Yanınızda bir de peçete alırsanız çok daha güzel olur. Her şekli verebilirsiniz. Bakın. Ve bu çam olmuş oluyor. Şöyle gözlerini yapıyoruz. Şöyle ağzını yapıyoruz. Kurabiye adamın. Eliniz alıştı mı iyi gidiyor. Ben bile daha yeni çıkarttım. Daha yeni yeni yumuşuyorlar. Şimdi biraz da süsleyelim. Şöyle elbisesine düğmeler yapalım. Bakın düğmeler. Hatta şapka yapalım. Sarıdan da biraz katılaşırsa bunu ılık suyun içine tüpüyle koyabilirsiniz. O zaman daha iyi, daha akışkan olur. Ben size şimdi hemen göstermek için henüz koymadım. Şimdi ben de belki sıcak ılık suyun içine koyarım. Ama bunlar kuruyor. Elinize de hiçbir şey olmuyor. Bakın çok güzel oluyor. Görüyor musunuz? İstediğiniz şekli, istediğiniz deseni verebilirsiniz. Çocuklarınızla bunu yapabilirsiniz. Şimdi ben hepsini böyle süsleyeceğim. Ondan sonra birlikte bakacağız. Yılbaşı kurabiyelerimizi süsledik. Çok güzel oldular gördüğünüz gibi. Videomu sonuna kadar izlediyseniz beğen koyup bana abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Hepinize hoşça kalın diyorum. Sevgiyle kalın.